AKP ile alakalı olarak herkesin merak ettiği şeylerden bir tanesi bu. Sadece AKP değil, aynı zamanda bu Türkiye ile alakalı bir durum. Türkiye artık AKP iktidarıyla nasıl bir geleceğe doğru sürükleniyor? Bu gidiş nereye? Biz AKP tarafından ülke olarak uçuruma mı yuvarlanıyoruz? Uçuruma mı sürüklendik? Şu anda düşüyor muyuz? Düştüğümüzün farkında mıyız? Bununla alakalı olarak sizin zaten 2012'den itibaren yaptığınız uyarılar var. 2014'te yayınladığınız bir rapor var ve 2020 senesinin bu şekilde bir tuzağa sebebiyet vereceğini ya da 2020'de bir tuzağa çekileceğini, düşeceğini söylediğiniz gerçeği var. Evet, AKP iktidarı, daha doğrusu Tayyip Erdoğan iktidarıyla Türkiye nereye sürükleniyor İbrahim Hocam?
Şimdi tabii bu Joe Biden'ın Amerika'da başkan olmasıyla, ki kişiliğini biliyoruz, Rusya'yla yaşanan yüksek tansiyon var. Avrupa Birliği'nin yaptırımları Biden'ı beklemek üzere masanın üzerinde bekletiliyor. Avrupa Birliği açıkça bunu söyledi, Biden'ın pozisyonu görmemiz lazım diye. Şimdi bir de tanıdığımız Recep Tayyip Erdoğan, manevra yapma kabiliyeti akla ziyan derecede yüksek olan ama bütün manevralarında sürekli ayakta kalmış olan ve sürekli ileri gitmiş olan, sürekli zor dönemlerden büyümüş olarak çıkan bir Recep Tayyip Erdoğan var. Şimdi hepimiz işte bırakıp kaçacak diyoruz, paralarını alıp gidecek diyoruz. Kim mesela zaman zaman diyoruz ki hayır, ben örneğin bunu daha çok bunu söyleyenlerdenim. Ben Recep Erdoğan'ın bu son vartayı atlatacağını, yeniden güçlenerek yoluna devam edeceğini şöyle projeksiyonunu yapıyorum kendime göre. Çok dinamik bir dünyadayız, tutar ya da tutmaz. Ama benim kanaatime göre olay şudur. Muhtemelen Joe Biden'la anlaşacak. Onu mutlu etmek üzere tabii ki Ergenekoncu ortaklarıyla ve Devlet Bahçeli ile yolları büyük oranda ayrılacak. Göstermelik bazı reformları yapacak. Batı'dan inanılmaz bir para ihtiyacı var. Dehşet miktarda çökmüş durumda ülke ve bu parayı öyle Katar'dan, Matar'dan, katırların sırtıyla kayıt dışı yollarla getirerek kapatmak mümkün değil Türkiye'nin şu anki döviz buhranını. Mekanizma böyle çalışıyor. Dolayısıyla göstermelik bir takım reformları yapabilir. Buna bir takım aflar dahil olmak üzere. Bu benim beşli çete dediğim modellere farklı ve kontratlara dönüştürebilir. Ama sanırım parlamenter sisteme dönmemek üzere bu sistemine itiraz edilmemek kaydıyla Amerika'yı mutlu edecek bir takım atraksiyonları yapacak, o paraları Batı'dan almayı deneyecek ama kendisi için kazanılmış cephe bu sistemdir. Parlamenter sisteme geçmeden yoluna devam etmek isteyecek. Ama şunu söyleyeyim, Recep Tayyip Erdoğan bütün rakiplerini yenmeden duramaz. Ben dedik ya, hepimizin içinde bir Recep Tayyip Erdoğan vardır, küçük bir Recep Tayyip Erdoğan.
Hı hı.
Ben onu tanıyorum. Recep Tayyip Erdoğan bütün rakiplerini yenmeden kendini korkularından emin olamaz. Umduklarına nail, korktuklarından emin olmak için son büyük rakibi Ergenekon'dur. Bugün işbirliği yaptıklarını yiyecek ve yenecek. Becerebilecek mi bilmiyorum. Onların deli armut toplamıyor. Ama Batı'yı tekrar yanına çekerek onları yiyeceğini, onları yeneceğini ve sonra benim ifademle Teşvikiye Nişantaşı dünyasında şekillenen hayat tarzına alternatif bir hayat tarzı ve kültürel dominans da sağlayamadığını söylüyor. İran tahakküm ve baskı ortamına kaçınılmaz olarak giderek Nişantaşı Teşvikiye dünyasını yıkmak üzere, Boğaz'ın çevresindeki yalılar dünyasını yıkmak üzere sonunda oraları da içeride fethetmeden duramayacağını düşünüyorum ben. Yani benim görüşüm Recep Tayyip Erdoğan'ın durdurulamayacağı yönündedir.
Evet.
Peki ya bu kadar determinist mi? Bu kadar umutsuz mu? Hiç mi yapılacak bir şey var? Yapılacak şey var. Onu kendi programımda da söylüyorum. Bir karşı liderlik gerekiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın tayin ettiği gündem muhalefetin kalkıp arkasından koşarak konuştuğu bir gündem oluyor. Muhalefet şu kadar büyük ekonomik krizin, yolsuzlukların, dünyayla kavga halinde olan bir iktidarın önüne geçip de Türkiye'ye kendi ajandasını, kendi gündemini dayatamıyor, gündeme sokamıyor ve halkı orada bir oluşumun içerisine bir umutla katamıyor. Türkiye'de küskünlerle rey vermeyeceğini söyleyen kararsızların oranı %25'e gitmiş dayanmış.
Evet.
Türkiye'nin 18 yıllık iktidarı hala %35'lerde reyi var. İkinci en büyük kütle kararsızlar ve küskünler. Böyle bir ortamda ana muhalefetin reyi %20'lerden çıkmıyor yukarı. Burada bir yanlışlık yok mu?
Evet.
Siz bir şey yapmıyorsunuz bu millete. Bu millet sizden bir şey bekliyor ve siz bunu yapmıyorsunuz. Benim için
Ama alternatif ya da ümit vadeden bazılarını da tutuklatıp cezaevine koydu. Mesela Selahattin Demirtaş, evet sonuçta HDP'nin genel başkanıydı o zaman ama halk tarafından da belki ciddi anlamda tepki de görüyordu. HDP itibariyle söylüyorum. Doğru ya da yanlışlığına girmeden söylüyorum.
Ama Selahattin Demirtaş'ın üretmiş olduğu argümanlar, böyle kısa kısa çok zekice hazırlanmış olan cevaplar ve konuşmalar Recep Tayyip Erdoğan'ı çok rahatsız etmişti ve şu anda hapishanede.
Hı hı. Tabii.
Yani bir muhalif çıkacak ve Recep Tayyip Erdoğan alternatif bir şeyler söyleyecek biraz bana inandırıcı gelmiyor. Özür diliyorum, sizi birazcık da dinlendirmiş olayım. Mesela Ahmet Davutoğlu işte şunu söylesem bir sürü sıkıntıya girersiniz, yok yer yerinden oynar vesaire diye boş boş konuşmaya devam ediyor tabir yerindeyse. Aynı zamanda kendisine alternatif olabilecek olan bir isim değil belki ama AKP'yi kurarken beraber yola çıktıkları insanlardan birisini çok kısa bir zaman önce, bunu ilk defa söylüyorum bu yayında, birkaç ay önce Haymana yolunda adamlarına kaçırtıp ya da işte oraya aldırıp dövdüğü, dövdürdüğü ve kolunu kırdığı iddiaları var. Şimdi buradan yola çıkarak böyle bir muhalefetin yapılmasına ya da yeni bir liderin çıkmasına Recep Tayyip Erdoğan kafası izin verir mi?
Türkiye'nin hiçbir lideri buna izin vermez. Recep Tayyip Erdoğan hiç vermez. Türkiye'de siyaset yapacaksanız rahmetli Demirel'in yaptığı gibi kuru taşın üzerinde ot bitirecek kapasiteniz olacak.
Hı hı.
Kuru dereleri akıtacaksınız. Ya bir yol bulacaksınız ya bir yol vuracaksınız. Şimdi Ahmet Davutoğlu da dahil olmak üzere, Ali Babacan'ın da dahil olmak üzere kendi programında da söyledim. Bakın köprüden önceki son çıkış. Eğer bunlar armudun sapı, üzümün çöpü der, HDP, Deva Partisi, Gelecek Partisi, İyi Parti, CHP bir araya gelip Saadet Partisi tek bir blok olarak oyunu gördük, omuz omuza sana direniyoruz demezlerse her birini tek tek bölecek ve tırnak içindeki o meşhur FETÖ operasyonlarını bu partilere doğru yönlendirecek şimdi. Recep Tayyip Erdoğan artık 1990'ların mafya düzenine dönmüş durumdadır.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan durdurulamazsa tek tek direnemeyecekler. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çok şaşırtıcı bulmuştum. Sayın Ali Babacan o partisini kurduğu zaman bir küçük röportaj vermişti. Ona dediler ki İstanbul yerel seçimlerden sonra Sayın İmamoğlu kazandı İstanbul'u, ne diyorsunuz? Dedi ki bir iletişim oldu mu aranızda? Cevap: yok, aramadım, konuşmadık, tanışmıyorum kendisiyle. Sonra işte Selahattin Demirtaş hapiste, onun çıkmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz dedi. Ya parlamentoda olan bir insanın mümkünse tutuksuz yargılanması lazım. Parlamentoda vardı ama ben tanışmıyorum dedi. Yani şimdi buradan siz Recep Tayyip Erdoğan'a alternatif olamazsınız. Ne kadar ayıp değil mi? Korkunç bir seçim olmuş. İstanbul'da bir kişi zulme maruz kalıp her türlü baskın arasından 810 bin fark atarak İstanbul'u almış. Sen de ben demokrasi yapıyorum diye parti kurmuşsun. Bir de diyorsun ki ben arayıp tebrik etmedim. Harika, ne kadar güzel ya. 10 sene boyunca mecliste Selahattin Demirtaş diye birisi olmuş. Türk halkı onu %14'lere kadar desteklemiş, oraya koymuş halkımız. Sen onunla tanışmadığını söyletiyle hala birilere, bir yerlere mesaj vermeye çalışıyorsun. Keza kalkıp bu cemaatin tabanına yapılan soykırımla ilgili hala açık bir pozisyon alamıyor. Demiyor ki kardeşim, Türkiye'de başarılan darbe terör olmaktan çıkıyor mu? Türkiye'de 60 darbesini yapanlar kendine Kemalist dediler. 1980 darbesini yapanlar kendilerine Kemalist dediler. 1970 muhtırasını verenler kendilerine Kemalist dediler. 1997 muhtırasını verenler kendilerine Kemalist dediler.
Evet.
Lütfen bize başarılmış darbeler ve yapılmış muhtıralardan sonra devletin tespit ettiği Kemalist terör örgütünü de gösterir misiniz demiyor. İkinci şey daha demiyor. Kardeşim 15 Temmuz sorgulanmadı ki. Meclis çalıştırılmadı ki. MİT'in başındaki, Genelkurmay'ın başındaki sorgulanamadı ki. Meclisin kırık dökük hazırladığı raporu Asım Bey. Yok o rapor. 15 Temmuz koskocaman bir çukur ve karanlık. Siz öyle Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasına takılıp onun her FETÖ dediği yerde her meydan meydan dolaşırsanız yeni kapılarda şurada burada, yarın kapınızı FETÖ'cülükten çaldığı zaman direnecek yanınızda kimse kalmamış olur. Onun için Recep Tayyip Erdoğan durdurulabilir. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın durdurulması maalesef muhalefetin gerçek bir demokrasi ve insan hakları mücadelesini milletimiz adına vermesiyle mümkün olur.
Evet.
Ben demokrasiye ve insan haklarına gerçekten inanan bir muhalefetimizin olmadığı kanaatindeyim. Onun için de hala da HDP ile bir araya gelemem.
Evet, aynı şekilde. Aynı şekilde.
Ya o ilgili şahıs Osman Öcalan'la bir araya geldi mi Asım Bey? TRT'ye çıkartıp onu konuşma yaptırttı mı? Kendisi başka bir kanalda çıkıp Sayın Öcalan diyor ki İmamoğlu'na değil bizim adayımıza rey versin diye 15 dakika Apo'nun Öcalan'ın ne yaptığının tefsirini yapmadı mı? Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın bunları yapabildiği bir ülkede Sayın Meral Akşener sivil anayasa yapmak üzere sen HDP ile mi görüştün diye diyorlar. Gözlerim aksın ki görüşmedim diyor cevap olarak. Bu cepheden biz hangi insan haklarını bekleyeceğiz? Hangi demokrasiyi bekleyeceğiz? Hangi dirilişi ve Recep Tayyip Erdoğan'ı durdurmayı bekleyeceğiz? Recep Tayyip Erdoğan iktidara gelmeden 2013 yılında, 2003 yılından önce Gazze kasabı olarak bilinen Ariel Sharon'la gitti, görüştü. Dünya Yahudi Sermaye Birliği Bakanı George Soros'la gitti, yemek yedi, görüştü. Amerika'nın gidip bütün Yahudi mahfillerinde söz verdi, görüştü. Avrupa devletlerine tur yaptı, Amerika'ya tur yaptı, herkese kendini anlattı. Böyle bir dünyada Asım Bey, bugün iktidarı durduracağını söyleyenler bırakın Amerika'ya gidip Joe Biden'la, Avrupa'ya gidip Merkel'le, Avrupa Birliği iradesiyle, demokratik güçlerle konuşmayı, ya meclisin çatısının altında milletin rey verdiği partiyle görüşmedim gözlerim kör olsun diyor ya.
Evet.
Nereye varacaksın buradan?
Bunda
Onun için umutlu olamıyorum.
kesinlikle haklısınız hocam. Mesela hadi Ali Babacan'la Davutoğlu'nu bir kenara bırakalım. AKP'nin içerisinden çıktıkları için. Fakat her fırsatta, her önüne gelen noktada 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarını evire çevire kullanan, siz hırsızlık yaptınız, siz rüşvet aldınız, siz şunu yaptınız, siz bunu yaptınız diyen Kemal Kılıçdaroğlu, bu operasyonları yapan, savcının emriyle yapmış olan polislere bir ziyarette bile bulunmadı. Mesela askeri okul öğrencileri müebbete mahkum oldular, çocukları hayatlarını mahvettiler ve aralarından bazıları ne yazık ki can verdi, vefat etti. Onları bile ziyaret etmediler, onların bile laflarını almıyorlar. Onun için şu anda piyasada olan siyasi partilere ben açıkçası az önce sizin vurguladığınız gibi insan haklarıyla alakalı hiçbir dertlerinin olmadığı gözüyle bakıyorum.
İşte bu analizimizi kabul edersek o zaman benim projeksiyonuma geliyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konjüktürden de kurtulacağını, bu manevraları da yapabileceğini, yine rakiplerini yeneceğini ve seçimlerin zaten sembolik düzeye düştüğü Azerbaycan gibi, bir Türkmenistan gibi bir rejimi zaten yapısını yaptı, kurdu, konu kapandı.
Hı hı. Hı hı. Doğru, doğru.
Dolayısıyla maalesef bana sorarsanız Recep Tayyip Erdoğan'ın kıvraklığını ve oynaklığını da bildiğim için söylüyorum. Durdurulamaz bu muhalefetle maalesef.
Kötü ve kara bir tablo bu. Yine Recep Tayyip Erdoğan'a mahkum olmak zorunda kalan bir Türkiye projeksiyonu var sizin açınızdan.
Evet.